Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir videodan merhabalar. Şiddet olayını kaldırabilir miyiz? Bu konu üzerine konuşacağım. Şiddet olayını lügatımızdan silebilir miyiz? Bence silinmez. Çünkü dostlar, bu olay aslında ilk insanlardan beri olan bir olay. Bu ilkel bir içgüdü. Şimdi ilkelliği kaldıramadığımız zaman bunun üstüne de gidemiyoruz. Ama ilkelliği eğer kaldırabilseydik güzel olabilirdi. Bakın, güzel olabilirdi. Niye diye sorarsanız şu yüzden güzel olabilirdi. Şimdi bakıyorum, ulan adamın bir tanesi araba, iki adam arabayla gidiyor. Yani farklı arabayla, aynı arabayla değil. Hiçbirisi de birbirini tanımıyor. Bir anda adam adamın önüne kırıyor. Adam sen benim canımı tehlikeye attın lan, senin ananı bacını diyor. O biri iniyor arabadan, hani bu haberlerde de görüyoruz bunları. Direkt veya ikisi de eli şey haydar görmüş insanlarsa, haydar da dediğim şey arkadaşlar, beyzbol sopası mı? Ne? Beyzbol sopası görmüş adamsa ikisi de birbirine sallıyor bu sefer. Yani arkadaşlar bu ilkel bir içgüdü. Abi bunu törpüleyebilir miyiz? Evet, ama törpüleyebilmek zor mu? Hayır. Sabır etmeyi öğreneceksin. Allah Allah demeyi öğreneceksin ki Allah havale edeceksin. Ya da ne bileyim, hadi elinde telefon var. Plakasını çek, inip kavga edeceğine. Plakasını çek aracın. Ondan sonra polise ver. Yakaladı mı şey yapsın. Ceza kessin yani. Senin canını o kadar tehlikeye atıyorsa sen de onun canını tehlikeye atma ama parasını tehlikeye at. Senin canını tehlikeye atıyorsa sen de onun parasını tehlikeye at. Bir nevi para vermek de candan gidiyor aslında. Öyle düşüneyim. Ya öyle düşünüyorum en azından. Bazı insanlar için. Genel olarak baktığımız zaman. Şimdi genelde dostlar dediğim gibi içgüdü, ilkel bir içgüdüdür bu. Ama biz insanız yani, içgüdüye göre yaşayacaksak o zaman köpek olalım veya çita olalım, aslan olalım, işte ne var minimum kanguru olalım yani. Veya tavşan olalım. Yani antilop da olabiliriz, yine fark etmez. Ama biz insanız kardeşim. İçgüdüye göre yaşayacaksak dediğim gibi hayvan olmamız lazım. Hayvan. Onların kafası, zekası yok. Beyni yok. Var da o kadar yok. Hani Allah bize verdiğinden daha aşağıda vermiş. Papağana bile aşkım aşkım demeyi anca öğretebilirsin. Ama sen biliyorsun değil mi bunu demeyi? Sen bunu biliyorsun ama ilkel içgüdün yüzünden milletin hayatını karartıyorsun.
Yani yok abi. Bizde sabır da kalmadı. Ya bir adam sinir oluyor. Adamın boğazına yapışıyor. Niye? Sinir oldum. Ya ilkel bir içgüdüyle iş yapıyorsan senin bu hayatta yaşamaya ihtimalin yok. Senden düşüğü eziyorsun. Senden yüksek de senin karşına geldi mi seni bir güzel tokatlayacak. Öyle boğazladığın insana benzemeyecek tabii. Boğazlayacak. Diyecek ki aa ben işte seni boğazladım. Öyle mi? Hani bilmeden. Ama dostlar bu da bir gerçeklik. Şimdi ben bir şey diyemiyorum. Şiddet silinebilir bir şey mi? Evet ama silinmesi kolay bir şey mi? Hayır. Niye diye sorarsanız dediğim gibi ilkel bir içgüdü ve ilk insanlardan beri geliyor. Bu avcı toplayıcı zamandan beri geliyor. Yani öyle söyleyeyim. Yani taş devri bile değil, buz devri bile değil. İlk insanlardan geliyor. İlk bu insan 3 milyar yıllık bir dünya var dostlar. 4 milyar mı, 3 milyar mı ne? Öyle düşünün. Biz daha kaç yıldayız? 2025. Şimdi 2025'te dostlar, ha 2025 ha 2030 yine fark etmez. Yine 2030'da da aynı insanlar olacak. Hani ben şunu düşünüyorum. Hani ilkel bir içgüdü olsa bile yani sabredeceksin abi. Allah'a havale edeceksin. Kalkıp adamın kafasına balyoz veya işte balyozu boş ver. Haydar sallamak veya beyzbol sopası sallamakla adalet sallamak bir olmaz. Adalet istiyorsan polisi arayacaksın. Ha polise gelip oradaki mobese kamerasına bakacak. Aynı şey yine olursa olmasına gerek yok. Suçlu direkt belli olur zaten plakadan. Plakadan belli olacağı için cezayı da yazarsın. Ama kalkıp kendini cezalandırıp şiddet uygulayıp boş yere niye ceza yiyorsun? Bu orman kuru, sen ormanda yaşamıyorsun ki. Hayvan değilsin sen, insansın. İçgüdüne göre yaşamak senin görevin değil ki. Senin görevin beynin ve düşüncene göre yaşamak. Bunu düşünebilmen lazım. Ha ama işte sinirli bir insanda da o kabiliyet olmayacağını bildiğim için hani ben sinirliyim nasıl yapacağım? Ben de arkadaşlar sinirlendim mi küfür ediyorum. Şimdi ben de ilkel bir içgüdüdür bu. Belki o ilk insanlar da küfür ediyordu kendi dillerinde. Bunu bilemem. Bu da ilkel bir içgüdüdür.
Yani dostlar, velhasıl kelam. Şimdi dediğim gibi hani basit bir şey değil. İlkel içgüdü bilmem ne diyoruz. 2 gün sonra yine birisi çıkacak birbirine haydar sallayacak. Tamam, bitti. İlkel içgüdü. Ben şundan da korkuyorum dostlar. Ben ilkel içgüdüm var. Ben döverim. Adam diyecek ki hakim de diyecek ki ben sana salıyorum git. Hani böyle hakimler de var. Bu mantıkla iş yapılmaz zaten de. Ben en aptal hakim rolüne yattım. O ayrı bir şey. Şimdi hakimlere de o kadar yıl okuyan hakim var. Onlara aptal demiyorum. Böyle bir aptallık yapacak varsa zaten yapar. Kendi topuna da sıkmış olur. Yani olayın içinde olay yaşamaya hiç gerek yok dostlar. Yani ben diyorum ki şimdi ilkel içgüdümüz var. Herkes birbirini dövsün. Orman kurallarına göre yaşayacağım. Hani şöyle bir söz vardır ya, deliye her zaman bayram. Aynı o mantık. Döven her zaman dövmek düşer. Ben de seni döveyim, o da o seni dövsün, o biri de seni dövsün. O biri panter getirsin, aslanı dövdürsün, o biri aslan getirsin, kediyi dövdürsün. Ne olacak? Ama orman kuralları, kim kime şey yaparsa, kim kime gücü yeterse. Tamam, durduk yerde de yani tamam bir şey yapmazsın ama durduk yerde kalkıp bir adam bir adama küfür etti diye kalkıp dövmezsin kardeşim. Sen de ona küfür edersin, geçersin ve Allah'a havale edersin, geçersin. Niye dövüyorsun ki? Bu sefer adam dava açınca aa bitti. Ulan salak kafa. Yapıyorsun adamı dövüyorsun küfür etti diye. Dövemezsin. Adam dava açtı mı sen darp etti diye dava yesen sıçtın. Boşu boşuna bu adam bana küfür etti diye hani dava da açabilirsin ama bunu yapmadan önce açacaksın onu da yani. Çok saçma bir şey. O zaman adamı dövüyorsun, ondan sonra tutuklanınca da neden tutuklandın? Ya arkadaş sen şey misin yani, ne denir? Dediğim gibi orman kuralı mı koyuyorsun? Biz zaten arkadaşlar bu mantıkla bakarsak insan değiliz, ilkel bir hayvanız aslında. O yüzden bunlar oluyor. Kediler, köpekler de mesela birbirine saldırıyor. Niye? Çünkü o köpek biliyor ki bir şeyler olacak, istemiyor. Veya kedi de aynı şekilde.
Yabancı bir kedi gelince saldırıyor. Tanımadığı bir kedi gelince. O da boş yere değil yani. Şimdi şey yavrusuna mavrusuna saldırılırsa yani ya da karısına kızına saldırılırsa. Niye abi? Hani dişi şimdi erkek bir kediyle kadın şey dişi bir kedinin arasındaki farkı bilmeyen mi var? Ama tabii zaten hayvanların arasında da bir bağlılık var. Biz insanlar gibi değiller. İki güne satmıyorlar birbirlerini dostlar. Parası olmayınca birbirini satan insanlar gibi değiller. Yani bilmiyorum. Şimdi dostlar dediğim gibi ilkel içgüdüleri törpüleyebilirsek her şey kalkar. Bu zor bir şey ama herkes bu ilkel içgüdüsünü yenebilirse şiddet ortadan kalkar. Ne polise, ne itfaiyeciye, ne sağlık görevlisine. Minimum ne varsa ata eşeğe bile şiddet uygulayan insanlar gider. Bu dünyada. Yok olur. Veya azalır. Hani gider veya yok olur demek zor da azalır. Bir veya iki kişi kalır. Ama biz böyle sinirim var birbirimize kim kime gücü yeterse anasına avradına sövüyorum da vuruyorum da öldürüyorum da dersek olmaz. Şiddet kalkmaz. Orman kuralları dediğim gibi herkes birbirine saldıracak. Orman kanunları. Herkes birbirine saldıracak. Kimin gücü kime yeterse. Kim kimi öldürürse. Öyle düşünmek lazım. Problem sıkıntılı bir durum. Yani problem olduktan sonra olmamasını beklemek kadar basit bir şey yok. Ne olursanız olun. Dediğim gibi bir bakıma artık hayatta dostlar hani ilkel içgüdülerle yaşayacaksak biz insan değiliz. Hayvanız zaten. Allah bize akıl fikir vermiş. Biz de aklımızı fikrimizi kullanmayıp ilkel içgüdülerle birbirimize şiddet uyguluyoruz. Kadın erkeğe, erkek kadına, herkes birbirine. Erkek erkeğe, kadın kadına, kadın erkeğe, erkek kadına. Niye? Sinirlendim, bilmem ne oldu. Hayatın stresini seninle çıkartacağım. Öyle bir şey yok. O zaman sen hayvansın demek düşer bana da. Neyse. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Bu videoluk bu kadardı.